Evet, herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Şimdi güneş kremimi sürdüm. Çok hafif bir makyaj yapacağım. Biraz kapatıcı sürelim. Burada böyle çok detaylı göstermeyeceğim. Bugün niye video çekiyorum? Uzun zamandır niye çekmedim? Bunlardan da biraz bahsedeyim. Hamileydim ve çok zor bir dönem geçirdim. Ne yazık ki. Şu anda on dokuzuncu haftamızdayız. Cinsiyeti on yedinci haftanın dördüncü gününde öğrendik. Ama, e, Kübra'yı beklediğimiz için senelik izinde cinsiyet partisi yapacaktım. O yüzden biraz geç oldu. Ama Kübra gelebildi mi derseniz beklediğim halde gelemedi maalesef. Daha fazla bekleyemeyeceğimiz için de, çünkü bir sürü şey alınması gerekiyor. Cinsiyet partisini bugün yapıyoruz. Bir tane organizasyon tuttum. Orada balonu patlatarak öğreneceğiz. Ben de şöyle bir elbise giydim. Öyle. Elbise biraz fazla kısa bu arada. Ama en uygun elbise de buydu. Çok baktım gerçekten her yere. Ama yapabileceğim bir şey yok şu an için. Şöyle hafif bir makyaj yapacağım. Yaz ve bugün gerçekten Eskişehir çok sıcak. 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 Şöyle kaymaması için makyajımı da sabitliyorum. Bir de bir de yine bir arkadaşımızın, e, kızının doğum günü var aynı yerde. Aynı parkta. Bunun dolayı biraz acele ediyorum arkadaşlar. Şey olmasın diye, geç kalmayalım diye. <clears throat> Bir yandan da yanıma yedek makyaj malzemelerimi alıyorum. Çünkü benim organizasyonum dörtte olacak. Ve dörde kadar dağılabilirim.
Şöyle yapalım. Önce bir kaşımı tarayayım. O kadar acele ediyorum ki her şey birbirine girdi. Şöyle. Şöyle. Bu arada ben kız hissediyorum. Ama ne olursa olsun tabii ki benim çocuğum sağlıkla gelsin. Şöyle bir gölge yapacağım sadece. Hafif olsun istiyorum zaten. Yine bunları yanıma alacağım. Belki değiştiririm orada. Biz şimdi pastamızı falan söyledik. Onları üç gibi almaya gelecek İsmail. Ondan sonra pastaları yemek için plastik bardak ve içecek oraya giderken onları alacağız. Süsleme falan organizasyoncum gelecek. Zaten onda başka bir yerde yine bir planı varmış. Çok az gözlerimin altına bir gölge geçeceğim. Daha koyu bir renkle.
Saçın arkasına bak.
Bakayım. Şuram olmamış. Evet oldu. Sprey sık ama.
Önler olmuş.
Önleri olmuş. Şu alnının üstüne bir tane düşmüş, onu al istersen. Şöyle yaptım. Biraz şuradan gölge vereyim. Kirpiklerimizi kıvıralım. Biraz da şu allıktan süreceğim.
Yakası böyle miydi?
Hı. Çok fazla da yatırma öyle ya.
Dik durmuyor ki.
Hatta o zaman yatırabilirsin.
Orada krem çantamın içinde benim bir rujum olacak. Getirir misin?
Bu mu?
Hı hı. Kolye, Kolyeni tak.
Nasıl oldu? Kolyem takılı zaten.
Gözükmüyor.
Yani gözükmüyor.
Birim elim kaldı. Geldik. Organizasyonumuz buraya kurulacak. Burada böyle bir hazırlık yapılıyor.
Tek tarafı mı olacak böyle baba?
Hı hı. Evet. Kız mı erkek mi?
Kız.
Tek tek sormayayım, söyle seri.
Erkek.
Erkek.
Kız. Kız.
Erkek.
Babası.
Erkek.
Kadir. Kız mı erkek mi?
Bence kız.
Evet Buse'cim, rengin belli ama yine de sorayım.
Bence kız. O yüzden hissederek geldim buraya.
Tamam tamam. Pınar, kız mı erkek mi?
Kız.
Kız. Gel buraya, kaçma. <laughs> Tamam, ileride bu videoyu izleyecek. <laughs> Diyecek ki Emre dayım bana bir şey yapmamış.
Ben zaten başından beri söylüyorum kız olduğunu.
Tamam. Ne fikrini? Kız erkek?
Ee, ben yüzde doksan dokuz erkek diyorum.
Tamam. Söyle.
Erkek.
Erkek.
Yüzdesini bilemem ama.
Erkek.
Ben de erkek diyordum da değiştirdim. Şimdi değiştirdim.
Şimdi niye değiştirdin?
Kız. Seni görünce, yüzünü görünce.
Ha, tamam.
Bence kız. Bence kız.
Tamam, hadi hayırlısı.
Ben çok dikkatli bakmadıydım ama.
Evet Cüneyt, kız erkek.
Kesinlikle.
Dur lan, çekememişim. Çekmişim çekmişim.
Kesinlikle erkek.
Tamam. Hadi göreceğiz. Anne, kız mı erkek mi?
Erkek.
Kız mı erkek mi?
Erkek.
Ay hep erkek dedik.
Aynen, herkes erkek diyor. Baba, kız mı erkek mi?
Erkek.
Erkek, tamam. Evet, kız mı erkek mi?
Erkek olacağını düşünüyorum.
Düşünüyorsun.
Evet.
Hislerin?
Ama hislerim kız.
Tamam. <laughs> Kız mı erkek mi?
Allah ne verse hepsi kabul.
Ne doğanı söyle.
Oğlan.
Oğlan. Gelsin, kız mı erkek mi?
Ee, Ben kız olduğunu daha önce geçen senelerde İsmail'e söylemiştim.
Geçen senelerde.
Aynen. Yalanı severim. Bence kız.
Tamam, kız. Sence?
En başından beri kız olduğunu düşünüyorum.
Tamam. Küpelerden bugün herhalde onu da.
Evet, özellikle taktı.
Aynen, kedimizi bile getirdik. Kız olduğu için Şansım.
Adı neydi? Şansım. Kız mı erkek mi? Nisa, kız mı erkek mi?
Erkek.
Erkek. Erkek. Kız mı erkek mi?
Erkek net.
Erkek net, tamam. Evet, çok belli ediyorsunuz zaten ne renk giydiğinizden ama kız mı erkek mi?
Kız.
Kız. Evet. Alalım.
Ne diyeceğiz?
Kız mı erkek mi?
Şimdi, Şimdi balonlara bakalım. Balonlar
Balonlar karışık zaten.
Kız olur ya.
Kız.
Ben de kız hissediyorum.
Sen erkek demiyor muydun?
Yok ya. Baba.
Kız erkek.
Kız bence.
Kız. Tamam. Kız mı erkek mi?
Erkek.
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 Erkek. Aa, sen nerede? Evet. Beyza kız erkek.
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 Kız.
Kız.
Sabahtan beri bunu tartışıyoruz.
Kız mı erkek mi?
Erkek.
Erkek.
Kız mı erkek mi?
Hmm, içim kız diyor.
İçi kız diyor.
Ama hangisi olursa olsun sağlıkla gelsin.
Hadi bakalım hadi.
Başlıyorum.
Ondan geri sayar mısınız?
Canım sayma Cengiz.
Ondan, Ondan geri sayın.
Başlıyorum. Başlıyorum.
On, dokuz, sekiz,
sekiz, yedi, altı, beş,
dört, üç, iki, bir,
sıfır.
Evet İsmail Bey, düşüncelerinizi alalım.
Evet, E, talipleri bekliyoruz.
Erkekler nerede? Oradan ben alırım sana.
Videodan çekeyim mi?
Sen videoyu devam et.
Şeye bak, karşıya bak.
Şuraya bıraktım, oradan anahtarı.
Sizi alayım mı pastanızı?
Ha, verin anahtarlık aslında. Tamam. Hani bıçağı ver.
Ortadan ikiye yarım.
Tamam, şöyle kesiyorum.
Çekiyor musun?
Ben dedim ama İsmail'e kız diyor.
Esra Gül biraz.
Pastayı kesmeye odaklanmışım da. Tamam, bunu parçalayabiliriz artık.
Anne al. Taşıyabilecek misin? Bıçak burada mı?
Tamam, öyle fotoğraf yiyeceğiz sadece. Tabaklayalım şeyleri.
Tatlı yiyeceğiz ha.
Tatlı yiyelim. Bir tane tatlı yedim, tatlı oldu.
Yok daha neler.
Hadi bakalım. Artık öğrendiğimize göre küçük küçük böyle
Evet, cinsiyet partimiz bitti arkadaşlar. Tabii videoyu eve döner dönmez kapatamadım. Şimdi kapatacağım artık. Çünkü çok uzun bir video olsun da istemiyorum zaten. Kızımız oluyor. Hayırlısıyla gelir diye düşünüyorum. İnşallah hiçbir sağlık problemi olmadan. Önemli olan tabii ki cinsiyeti değil ama ben başından beri zaten kız hissediyordum. Öyle. Şimdi ertesi gün olduğu için kahvaltı falan yapacağız. Yemek falan. Annemlerle ilgilenirim. Büyük ihtimal devamı olmaz. O yüzden buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.